Kuruluşundan on beş ay sonra girdiği üç Kasım genel seçimlerinde tek başına iktidar gelen AK Parti, iktidarda yirmi ikinci yılını tamamladı. Siyasiler AK Parti'nin iktidara gelişinin yirmi ikinci yıl dönümü nedeniyle paylaşımlarda bulundu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz sosyal medya paylaşımında bundan yirmi iki yıl önce bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti'nin genel seçimlerde tek başına iktidara gelmesi, demokrasi ve kalkınma tarihimizde yeni bir dönemin kapılarını açtı. Türkiye yüzyılında Cumhur İttifakı olarak daha yüksek demokratik standartlara ve daha ileri kalkınma hedeflerine ulaşarak ülkemizin bağımsızlığına, halkımızın özgürlüğüne ve refahına hizmet etmeye devam edeceğiz değerlendirmesinde bulundu. üç Kasım iki bin iki genel seçimleri Türk siyasi hayatının dönüm noktalarından biriydi diyen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptığı paylaşımda, o gün sadece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Partimiz iktidara gelmedi. Doğusuyla batısıyla, kuzeyiyle güneyiyle aziz milletimiz iktidara geldi. yirmi iki yılda yapılamaz denilenler yapıldı, başarılamaz denilenler başarıldı. Çünkü her şey Türkiye içindi, milletimiz içindi ifadelerini kullandı.